Merhaba arkadaşlar, iyi günler, iyi çalışmalar. Asit baz denge konusunda, nötralleşme konusunda tepkimelerinde kaldık. Buradan devam ediyoruz. Asitten gelen hidrojenin mol sayısıyla bazdan gelen hidroksitin mol sayısı birbirine eşit olursa ya da derişimleri birbirine eşit olursa nötralleşme gerçekleşir ve ortam nötr özellik gösterir. Nötralleşme tepkimeleri sonucunda tuz ve su oluşur. Yani asit baz tepkimesi sonucunda tuz ve su oluşmuyorsa arkadaşlar o bildiğiniz normal bir asit baz tepkimesidir. Ama tuz ve su oluşuyorsa asit ve bazın tepkimesi sonucunda o nötralleşme tepkimesi diye geçer. Nötralleşme tepkimeleri egzotermiktir. Yani ısı yönünden ısı veren tepkimelerdir. Bu da aklınıza bulunsun. Belki sorularda karşınıza gelir. Net nötrleşme tepkimesi önemlidir. Sorularda, cevaplarda yani şıklarda ya da öncüllerde karşınıza gelebilir diye söylüyorum ve hatırlatmak istiyorum. Net nötrleşme tepkimesi şudur arkadaşlar. Bakın, asitten gelen hidrojen ile bazdan gelen hidroksit birbirini nötrleyip bakın neyi oluşturuyorlar? Suyu. İşte bu bizim net nötrleşme tepkimemizdir. Asit baz tepkimelerinde, nötralleşme tepkimelerinde net nötrleşme tepkimesi önemlidir. Not kısmına bakalım bir de. Bakın 25 santigrat sıcaklıkta hidrojenin mol sayısı ile hidroksitin mol sayısı birbirine eşit olduğu anda ortam ne özellik gösterecek? Nötr. Yani 25 santigrat derece olmasa bile hidrojenin mol sayısıyla hidroksitin mol sayısı birbirine eşit olduğu anda yani hangi koşul olursa olsun ortam nötr özellik gösterir. Ha bir de 25 santigrat derecede ise ortam yine nötr özellik gösterecek. Ayrıyetten pH değeri ne olacaktır? 7. Çünkü 25 santigratta biliyorum ki pH 7 ise ortam nötr özellik gösterecektir. Hidrojenin mol sayısı hidroksitin mol sayısından fazlaysa ortam asitik özellik gösterip pH değeri 7'den küçük olacaktır. Ya da hidroksitin mol sayısı hidrojenin mol sayısından fazlaysa ortam bazik özellik gösterip pH değeri 7'den büyük olacaktır arkadaşlar. Tesir değerliği diye bir kavramdan bahsetmiştik. Tesir değerliği maddelerin tepkimeye hangi oranda katıldıklarını belirleyen bir değerdir aslında. Biliyorsunuz asitlerin ortama verdiği hidrojen sayısı asitlerin tesir değerliğini, bazların ortama verdiği OH yani hidroksit sayısı ise bazların tesir değerliğini belirler. Tesir değerliğini burada Z ile sembolize etmiş ama ben TD şeklinde gösteriyorum. Mesela bakalım örneklerimize. Hidroklorik asit ortama bir tane hidrojenini verecek. Dolayısıyla tesir değerliği 1 olacaktır. Ya da Formik asit zayıf bir asittir arkadaşlar. Şuradan bir tane hidrojen vererek bakın ortama tesir değerliği yine 1 olacaktır. Sülfürik asit ortama 2 hidrojen vereceği için tesir değerliği 2 olacaktır. Fosforik asit bakın ortama 3 tane hidrojen vereceği için tesir değerliği 3 olacaktır. Potasyum hidroksit ortama bir tane OH vereceği için tesir değerliği 1. Amonyak bakın ortama bir tane hidroksit verdiği için tesir değerliği 1. Stronsiyum hidroksit ise arkadaşlar ortama 2 tane OH verdiği için tesir değerliği bakın 2 olacaktır gibi yorumlar yapabiliyorum. Asitten gelen hidrojenin mol sayısıyla bazdan gelen hidroksitin mol sayısı eşit olduğunu, ortamın nötr özellik gösterdiğini söyledik. Ortamın nötr özellik göstermesini aslında asidin eşdeğer sayısıyla bazın eşdeğer sayısının birbirine eşit olmasından dolayı ortam nötr özellik gösterecektir. Eşdeğer sayısını nasıl buluyorum arkadaşlar? Mesela asidin eşdeğer sayısını tesir değerliği çarpı mol sayısından buluyorum. Bazın eşdeğer sayısını tesir değerli çarpı mol sayısından buluyorum. Yani eşdeğer sayısı bir asit veya bazın mol sayısıyla tesir değerliğinin çarpımından bulunur. Asit ve bazın eşdeğer sayıları birbirine eşitse ortam nötr özellik gösterecektir. Ortamın nötr özellik gösterdiği anda eşdeğer sayısı eşdeğerlik noktasına eşit olacaktır. Yani eşdeğerlik noktası ortamın nötr olduğu noktadır aslında. Peki Z ile burada da ifade etmiş bakın. Ben onu TD şeklinde ifade ediyorum. Tesir değerliği, asidin tesir değerliği, asidin mol sayısı eşittir tesir değerliği bazın ve bazın mol sayısı. Bakın şurası eşdeğer sayısını veriyor. Burası da bazın eşdeğer sayısını veriyor. Mol sayısı yerine molarite N bölü V formülünden giderek M çarpı V yazabilirim. Asidin tesir değerliği, asidin molaritesi, asidin hacmi eşittir bazın tesir değerliği, bazın molaritesi ve bazın hacminden giderek bakın tam nötrleşme koşulunu sağlayabiliyorum. Yani sorularda bu formülü çokça kullanacağız. Tam nötrleşme ya da nötrleşmenin şartı budur arkadaşlar. Asidin eşdeğer sayısı ile bazın eşdeğer sayısı birbirine eşit olursa ortam nötr özellik gösterir, nötralleşme gerçekleşir ve eşdeğerlik noktasına ulaşmış olursunuz. Şu formül önemlidir. Lütfen bunu unutmayın. Nötrleşme tepkimelerinde kullanacağımız formül budur arkadaşlar. İlk örneğimiz bir ÖSYM sorusu. Aşağıda hacimleri ve derişimleri verilen hidroklorik asit ve sodyum hidroksit çözeltilerinin hangisi karıştırıldığında eşdeğerlik noktasına ulaşılır diye sormuş. Bu arada hidroklorik asit kuvvetli bir asit. Sodyum hidroksit ise kuvvetli baz.
Kuvvetli asit ve kuvvetli baz nötralleşme tepkimeyi gerçekleştirdiğinde ortama tuz ve su verecek. Oluşan tuz arkadaşlar nötr özellik gösterecek. Nötr özellik gösterdiği için pH 7 olacaktır oda koşullarında. Buna dikkat edelim. Oluşan tuzun ne tuz özellik gösterdiği önemlidir. Şimdi eşdeğerlik noktasına ulaşması demek aslında nötrleşmenin olması demek. Yani nötrleşme olduğu anda eşdeğerlik noktasına ulaşacaktır. Peki bizim nötrleşmemizin şartı neydi? Asidin eşdeğer sayısıyla bazın eşdeğer sayısı birbirine eşit olmalıydı. Eşdeğer sayısını nasıl buluyorum? Tesir değerliği çarpı mol sayısı, tesir değerliği çarpı mol sayısından giderek buluyorum. Mol sayısı yerine yani soruda molarite ve hacim varsa mol sayısı yerine M çarpı V'yi de kullanabilirim. Hangisi işime yarayacaksa. Ve buradan giderek yorumlayacağım şimdi arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi Adana'ya bakalım. Hidroklorik asit biliyorsunuz ortama bir hidrojen vereceği için tesir değerliği 1. Bakın molaritesi 0,1. Hacmini de şimdi normalde hacmi litreye çevirmemiz lazım. Ama burada bir oran var. Bakın burada da hacim var, burada da hacim var. Bu hacimlerin oranları ya da birimleri birbirini götüreceğinden dolayı hacmi litreye çevirebilirsiniz, çevirmeyebilirsiniz. Biz bu soruda çevirmeyelim. Daha işlem kolaylığı olacak gibi gözüküyor çünkü. Bakalım bazımıza. Ortama verdiği hidroksit sayısı 1, molaritesi 0,1 ve hacmi 25. Bakın şurası şuraya eşit olabilir mi? Hayır. Dolayısıyla nötralleşme olmaz. Nötralleşme olmadığı için eşdeğerlik noktasına ulaşılmaz. Demek ki Adana değilmiş. Bursa'ya bakalım. Tesir değerliğim 1, molaritem 0,2, hacmim 25 mililitre eşittir. Tesir değerliği 1, molaritesi 0,1, hacmimiz de 50 mililitre. Bakın burası buraya eşit olur. Yani tam nötrleşme gerçekleşebilir. Dolayısıyla ortam nötr özellik gösterip eşdeğerlik noktasına ulaşabilir. Demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? Bursa. Diğer sorumuz oda koşullarında 0,3 molar 200 mililitre hidroklorik asit çözeltisi ile 300 mililitre sodyum hidroksit çözeltisi karıştırıldığında oluşan çözeltinin pH değeri 7 oluyor. Buna göre karıştırılmadan önce sodyum hidroksit çözeltisinin derişimi kaç molardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar soruyu anlamanın aslında en güzel yolu soruda verilenleri güzelce bir yazmak. Yani anlayabileceğiniz dilde soruyu özetlemek. Biz de gelin soruyu güzelce bir özetleyelim. Şimdi oda koşullarındayım yine zaten. 0,3 molar 200 mililitre yani 0,2 litre. 0,3 molar 0,2 litre hidroklorik asit çözeltim var. 300 mililitre derişimini bilmediğim bir sodyum hidroksit Çözeltim var ve bakın 300 mililitre yani 0,3 litre. Ben bunları karıştırdığımda oda koşullarında pH değerinin 7 olması demek ortamın nötr özellik göstermesi demek. Ortam nötr özellik gösteriyorsa arkadaşlar nötrleşmenin şartını yerine getirmemiz lazım. Yani asitten gelen hidrojen ile bazdan gelen hidroksitin mol sayılarının birbirine eşit olması lazım. Peki mol sayıları gerekliyse şurada iyonlarını ayrıştırıyorum. Sodyum artı hidroksit şeklinde. Mol sayısını nasıl buluyorum arkadaşlar? Molarite çarpı hacimden giderek molarite N bölü V formülünden mol sayısını bulabilirim. Şurası kaç mol yapacaktır? 0,06 mol. 0,06 mol. Bakın bir de 0,06 mol ise bir de ortama verdiği hidrojenin mol sayısı nedir? 0,6 mol. Şuraya bakıyorum şimdi. 0,3x mol. Bir de 0,3x mol ise bir de 0,3x moldür. Ben bunları karıştırdığımda ortamın nötr özellik göstermesini istiyorsam hidrojenin mol sayısının hidroksitin mol sayısına eşit olmasını beklerim. Hidrojenin mol sayısı 0,06 idi. Hidroksitin mol sayısı bakın 0,3x'ti. Buradan x dediğimiz sodyum hidroksitin derişimiydi zaten arkadaşlar. X'i ne bulacaksınız? 0,2 molar. Dolayısıyla Bursa. Bakın diğer sorumuz da bir ÖSYM sorusu. Tepkime verilmiş. Tepkimesine göre 25 mililitre fosforik asit çözeltisi 75 mililitre 0,1 molar sodyum hidroksit çözeltisi ile tam olarak tepkimeye girmektedir. Buna göre fosforik asitin başlangıç derişimi kaç molardır diye sormuş. Şimdi burada tam olarak tepkimeye girmesi demek. Bakın elimde bir baz ve bir asit var. Asit ve baz tam olarak tepkimeye giriyorsa ortamda özellik gösterecektir. Nötr. Yani aslında burada bana ortamı bunları karıştırdıktan sonra nötr özellik gösterdiğinden bahsetmiş. Ortamın nötr özellik gösterebilmesi için koşulum neydi? Asidin eşdeğer sayısıyla bazın eşdeğer sayısı birbirine eşit olacaktı. Yani asidin tesir değerliği, asidin mol sayısı eşittir bazın tesir değerliği, bazın mol sayısı. Peki mol sayısı yerine de molarite N bölü V formülünden giderek M çarpı V, M çarpı V yazabilirim. Dolayısıyla kullanacağım formülüm bu olacaktır arkadaşlar. Asitten başlayalım. Bakalım fosforik asit 3 değerlikli bir asit. Tesir değerli 3. Molaritesini bilmiyorum, onu sormuş zaten. Hacmimizi yine bakın mililitre mililitre vermiş. Burada orandan dolayı birbirini götüreceğinden dolayı dönüştürmesek de olur. 25 mililitre. Bazımın tesir değerli, hidroksitin bu tesir değerli bakın OH'ın bir ortama vereceği bir tane. Sakın arkadaşlar şunun başına 3 var diye 3 ile çarpmayın. Bazımın molaritesi 0,1 molar. Hacmi 75 mililitreydi. Buradan çekerseniz x ne gelecektir? 0,1 molar. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır.